Hepinize merhaba arkadaşlar, Oyun Çizgisi kanalına hoş geldiniz. Ben Boruto. Bugün sizlerle birlikte e, G T A beş oynuyoruz. G T A beş Online. Bugün ne yapıyoruz? Bugün araba modifiye edeceğiz. En sevdiğim galiba bu oyundaki en sevdiğim şey bu olabilir. Araba modifiyesi ve araba modifiyelerini YouTube'a atacağım. Umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz daha fazlasını atacağım. Beğenmezseniz de atmaya devam edeceğim. Çünkü bu kanalın büyümesi gerekiyor bir şekilde. Anlatabilirsem videoya geçelim hazırsanız. Bugün şu arkam dur. Şöyle. Heh, şu arkamdaki araba var ya. Onu modifiye edeceğim. Bu gazino görevleri, altı tane görev vardı herhalde hatırladığım kadarıyla. Gazino görevlerini yapınca veriyordu. İşte güzel araba olduğu için bunu da modifiye edelim dedik.
What brings you in today?
Hazırsanız başlıyoruz. İlk olarak armor'a gelelim. Bu zaten yüzde seksen koyulmuş. Biz yüzde yüz yapalım.
I'll put it like this. It ain't gonna rust, okay?
Koy. Park neyse artık. He, ön tarafa bir şeyler. Dur. Şey olmasın da. Ha, bu daha iyi gibi. Tamam.
You got great taste.
Okey, bu daha iyi. Arkaya. Hiçbir şeyin değişmediğine yemin edebilirim ama aha, kanıtlayabiliyormuş. Değişiyormuş. Tamam. Koy şunu.
That's a beauty right there.
Tamam. Motor hızı koy. En yükseğini.
Oh, the power, the power.
Bu neydi lan? Ha, motor için mi yine bu? Aynen, onu da koy. Ondan sonra buraya gelip ha, bombalar, arabaya bomba koymayacağız. Buradan hangisini seçiyoruz? En üstteki bence gayet iyi. Yemin ederim daha iyi. He. Dur bakalım. Hmm. Bu tarz şeylerde hep kararsızımdır ya. Bence bu daha iyi.
Now that's a custom job.
Size göre değiştirebilirsiniz tabii. Araba modifiye ederken ben çok kararsız kalıyorum. Bazen gidip tekrar değiştiriyorum. Ha, bunun en alttakini koymak istiyorum. Çünkü arabaya güzel bir renk. Renk mavi olacak büyük ihtimal araba, o yüzden mavi koyuyorum. Tabii siz arabanın rengini yaparak değiştirebilirsiniz. Araba hangi renk yaptıysanız ona göre değişir.
Ee, ben hangisini koysam? Yeşili güzel. Bu da güzel. Bu beğenmedim. Çok fazla şey. Bu hiç belli olmuyor zaten bu arabada. Bu yok. Yok. Güzel, sade. Da desen değil mi? Aynen. Desen de güzel ama bu, bu da iyiymiş bak bu. Bu da gayet iyi. Ama ben bunu koyacağım ya. Arabam rengi mavi olacak demiştim. Şunu geçiyoruz. Ee, şunu koyalım. Tamam. Şimdi geldik gelelim arabanın rengine. Arabanın rengi siyah ama şunu koyacağım. Şimdi sonra buraya gelip buradan Ultra Blue'yu seçeceğim. Bir saniye bulalım. Ultra Blue, Ultra Blue, Ultra, ah, Ultra Blue. Bakalım, araba gayet mükemmel oluyor. Şimdi gelelim şuraya. Metalik. He, oranın rengini mi değiştirebiliyoruz? Dur bir dakika. Ultra Blue nasıl oluyor? Yani aslında hiç fena değil. Ama bence kendi renginde kalsa daha iyi olacak gibi. Sizce bilmiyorum. Siz değiştirebilirsiniz tabi. İç rengi kesinlikle Ultra Blue. Bu arada maviyi sevdiğimi anlamışsınızdır herhalde. Mavi severim. Mavi ile siyah iyidir. Buradan mavi seçiyorum. Ah, bir saniye kayda bakacağım. Açık mı? Açıkmış. Ultra Blue güzel. Tamam. Pardon. Ha, bunun zaten şeymiş. İçine bundan koymaya... Ha, ne yapıyor? Koltukları mı değiştiriyor? Bence bu gayet iyi ya. Baksanıza. Hani en yakışacak oymuş gibi geldi. O da kendi direkt koltuğuma zaten. Hadi bir değişiklik olsun. Şunu mu koyayım? Koyayım. Livery üst tavanı yani. Direkt simsiyah ya da hani bu daha iyi. Satmayacağım. O yüzden geçiyorum burayı. He. Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Olsun. Şimdi buradan ha, spoiler. Spoiler en sevdiğim. Spoiler büyük olsun. Ben büyük seviyoruz kardeş.
Looking sharp.
Hem şeyi de tutunmayı da arttırıyormuş. Buradan şundan koymaya gerek var mı ya?
Koyalım. Hazır koymuşken pahalısını koyalım. Arabayı basalım mı? Basalım bence. Ben basık araba seviyorum çünkü. Bu ne? Ha, motordu değil mi? O değil de bir saniye. Şuraya geri gelsene ya. Ya istediğim bu güzel ama şey katıyor ya. Ee, fiber miydi nedir artık ismini unutuyorum her seferinde. Evet, böyle kalsın mı? Bu daha iyi, evet. Neyse, yapacak bir şey yok ya. Değişmiyormuş. En son yirmi üçteydik herhalde. yirmi iki mi yirmi üç mü? yirmi üç. Turbo bas gitsin.
Now you've got some juice.
Zaten araba hızlı bu arada arkadaşlar. Bence hani paranız çok yoksa bence koymamanızı tavsiye ederim.
Tabii efendim.
Varsa da koyun çünkü güzel olacak. Bakın size tavsiyem şudur. İlk başta herhangi birisini seçin. Yani karbon olmayanlardan.
You got great taste.
Ha, karbon değil mi? Ondan sonra şuradan çıkın. Şuradan koyacağınız rengi seçin. Mesela benimki mavi olacağı için şu gayet iyi. Hani. Sonra geri gelin. Buradan şuna. Aha. Bakın gayet iyi böyle. İstediğiniz rengi ayarlayabiliyorsunuz. O yüzden bence benim için bu gayet iyi zaten. O yüzden değiştirmeyeceğim. Zaten rengi ayarlamıştık. Buradan e, ha bunu mu ekliyor? Ekle. Gereksiz ama koy gitsin. Ha, bu da arabanın duman çıkaracağı renk duman işte. O yüzden şunu koyuyorum mavi. Dur bir saniye, bir şey eksik gibiydi ama.
Arabanın tekeri patlamıyor değil mi? Yani herhalde öyleydi. Buradan karartalım bence. Araba zaten şey ya. Görev arabası. O yüzden gayet iyi oldu. Şu anda bilmiyorum. Ben arabayı beğendim gibi, bir saniye. Kim arıyor?
You know we've got the D J up there giving.
Hadi D J kulübünde. Ben gayet beğendim. Sizce nasıl oldu? Bence rengi de gayet iyi oldu. Baksanıza Ultra Blue ile birleşince mavi, Ultra Blue gayet iyi, siyah. Şöyle bir hız testi. Ya ne meraklıymışsınız bana be. Hemen bir sürelim. Buradan daha yapacağım çok fazla modifiye araba var. Yani neredeyse bir tane ellilik garaj aldım. O ellilik garajın hepsini fullleyeceğim. Yani bütün arabaları modifiye edeceğim. Birçok hızlı ve öfkeliden esinlendiğimiz arabalar olacak. Haberiniz olsun. Onları ben zaten çok seviyorum hızlı ve öfkeliden. O yüzden bence gayet iyi olacağını düşünüyorum. Şimdi şurada duralım. Arkadaşlar umarım şöyle video kısa olacak. Bütün çünkü araba modifiye edeceğim ve bitecek. Yani gayet iyi bence şu anlık. Yani güzel. Kötü değil. Videoyu umarım beğenmişsiniz. On neydi lan? Unuttum. Videoyu umarım beğenmişsiniz. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Ee, eğer ki bu tarz videoların devamını istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Hoşça kalın. Bay bay. Bir saniye. Hmm. Kaç dakika olmuş bilmiyorum.